Merhaba, daha önce WordPress Cookie Bar eklentisini incelemiştik. Şimdi de admin üst barı sayfamızda kaldırma kurulumunu yapacağız. Öncelikle eklentiler kısmında yeni ekle diyerek eklenti ekleme sayfasına ulaşalım. Burada sağ üstteki arama alanına admin bar yazalım. Gelen ekranda hide admin bar eklentisini hemen yükle diyelim. Kurulum gerçekleşti. Şimdi etkinleştirelim. Admin bar kurulumu gerçekleştirdi gizlemek için. Şimdi kontrol etmek için sitemize gidelim. Siteyi görüntüle diyebiliriz üst alandan. Gördüğünüz gibi sayfamıza geldiğimiz zaman üst tarafta admin bar gizlenecek. Admin panelimize döndüğümüzde ise üst bar tekrardan gelmiş bulunacak. Kurulum bu şekildedir. Kanalımıza abone olarak hem bize destek olabilir hem de yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.